Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi beşik çatı ve trapez saclarımız. Tabi emniyet kemeri şart. Şu an bir yapım aşaması. Trapez sacları. Burası Karadeniz'de bir yer. Şinaysa, Rum ismiyle Sınaysa. Dernek Pazarı Belediyesi'ne bağlı.
Saygılar ustam.
O oluğu bir şeyi bir koysana, omuzu bir koysana.
Hemen usta.
Az daha gel, ortala, az daha bu tarafa gel. Benden tarafa gel İbo, benden tarafa gel. Tamam, tamam. Tamam İbrahim Ustam. Teşekkür ediyorum. Kaldır. Bak ayarına. Tamam mısın? Vidala ustam. İbrahim ustam, çabuk olursan seviniriz, yağmur geliyor.
Hemen usta, sıkıntı yok.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çatımızı oluşturduk. Aslında fazla bir zorluğu yok. Beşik çatı. Ölçülerini de sizlere videonun altında belirteceğim. Gayet basit, gayet de pratik bir şey. Daha doğrusu yapımı zor olmayan beşik bir çatı yani. Tabi bildiğiniz gibi 4 omuz çatılar, 5 omuz, 3 omuz. İstediğiniz türde videoların devamı gelecek. Yağmur geliyor İbrahim Ustam. Yağmur geliyor.
Şimdi yok ha bu kadar ya. Usta kaç tane var burada? 10 tane var mı usta?
Ne?
10 tane var mı usta mahya?
Var var. Şunları bir mahyaları bir gel oradan vuralım. Düzgün bir şekilde vuralım mahyalarını. Yağmur yağıyor haydi.
Yani abi mahyalar, kalan mahyaları veririm al.
Tamam. Tamam. Çok güzel, çok güzel. Mis. Mükemmel. Tertemiz. Geldim. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, çatımızın omuzlarını da vurduk. Şu an bitmiş bir durumda. Bitmiş bir halde. Dereleri, ondan sonra saçakları vurulmuş bir halde. Herkese şimdiden hayırlı işler diliyoruz. Bol kazançlar diliyoruz. Like ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.